Ankara'da üniversite öğrencisi Defne, gece 3'e doğru yurttaki odasında ders çalışıyordu. Yorgunluktan gözleri kapanırken telefonuna bir bildirim düştü. Yeni ses kaydı eklendi. Defne şaşırdı. Çünkü telefonu sessizdeydi ve o hiçbir şey kaydetmemişti. Kaydı açtı. Sadece nefes sesi vardı ama arka planda bir fısıltı duyuldu. Defne, arkanı dönme. Defne'nin boğazı düğümlendi. Refleksle arkasına baktı, kimse yoktu. Ama ses kaydı bitmedi. Kayıt canlıymış gibi sürmeye devam etti. Kaydın son 3 saniyesinde odasının kapısı görünüyordu. Kapının altından bir gölge giderek büyüyordu. Defne nefes nefese feneri yaktı, kapıya yaklaştı. Tam dokunmak üzereyken telefon bir kayıt daha açtı. Bu kez görüntülüydü. Ekranda kendi odası vardı, Defne yoktu. Son bir fısıltı geldi. Ben senin sesini aldım. Şimdi yerini alıyorum. Telefon yere düşüp kapandı. Ertesi sabah odaya gelen görevliler Defne'nin telefonunu buldu. Ama odada hiçbir nefes izi, hiçbir insan hareketi yoktu. Sadece masanın üstünde titreyen bir ses dalgası oynatılıyordu. Kayıt devam ediyor.